Merhaba sevgili dostlar. Ee, burada bir bitki var. Bu yöredeki ismi sütleyen deriz biz buna. Ee, bunun içinde süte benzer e, bir sıvısı çıkacak. Şimdi göstereceğim ben size. Gerçekten çok tehlikeli. Eğer bunun sıvısına e, temas eder, gözlerinize veya dudaklarınıza değerse inanılmaz derecede canınız yanar. Bayağı bir şişer. E, açık yaranız varsa e, sizi çok büyük risklere sürükleyebilir. O yüzden de elimi değdirmeden hemen sizlere göstereyim şöyle sütünü. Elimi değdirmiyorum. Çünkü çok riskli.
Gözün eğriyse yola
Evet. Sütünü görebiliyor musunuz sevgili dostlar?
derdini yetişmiş derman ararsın.
Evet. Bu sütten bahsediyorum.
Nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Bakın. Gerçekten çok riskli. Ee, gerçek ismini bilmiyorum. Ee, gerçek ismi nedir ama bu yörede e, buna sütleyen deriz biz bunu. Ee, eskiden e, insanlar dudaklarında uçuklar çıktığı zaman bilinçsiz bir şekilde sürerlermiş ve e, çok canları yanarmış. Birkaç gün e, acı içerisinde kıvranırlarmış. E, şimdilikle kesinlikle siz buna dokunmayın. Çok tehlikeli ve riskli bir e, madde diyelim. Görüyorsunuz. Bitkileri çok iyi tanımanız lazım. Her bitki insan sağlığı açısından uygun olmayabilir. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz hala e, sütü akıyor. Bol miktarda sütü var. O yüzden de e, baltamı da güzelce toprağa süreyim. Muhakkak doğayı tanımanız lazım sevgili dostlar. E, tanımadığınız hiçbir bitkiye kesinlikle e, dokunmayın. E, sizin için riskli olabilir. Sevgiyle, sağlıcakla ve sağlıkla kalın sevgili dostlar.